Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün programı matematik öğretmenlerine ayırmak istedim. Arkamda gördüğünüz logo Matematik Öğretmenleri grubuna ait bir WhatsApp logosudur. Orada çok değerli öğretmenlerimiz var. Hüseyin Kış, Hakan Çanta, Veli Tarhan ve ismini sayamayacağım ve sayamadığım bir sürü, ismini de bazılarını unutuyorum zaten. Bir sürü öğretmenimiz var. Bu programı matematik öğretmeni olanlar ve matematik öğretmenliği ya da herhangi bir öğretmenlik fakültesinde okuyan ya da Fen Edebiyat Fakültesinde okuyup matematik öğretmeni veya herhangi başka bir dersin öğretmeni olmak isteyen arkadaşlarıma, meslektaşlarıma ve meslektaş olacaklara seslenmek için yapıyorum. Öncelikle tekrar hepinize merhaba. Bu matematik öğretmenleri grubuna girdikten sonra cidden çok fazla öğretmenle tanıştım. Bu beni çok mutlu ediyor ve yürüdüğüm yolda kimler var kimler yok bunu görmek gerçekten bazıları ileride, bazıları geride, bazılarıyla aynı yerdeyiz. Bu beni çok motive ediyor ve kendi iç motivasyonumu çok arttıran bir şey. Geçenlerde bir öğretmen arkadaşımla bir muhabbetimizi anlatmak istiyorum. Matematik öğretmeyle ilgili bir muhabbetti. Öğretmenlik hayatı boyunca hep bir şeyleri öğretmeye ve öğrenmeye meraklı olduğum için bu gruplardan çok faydalanıyorum şahsen. Size de öneri olarak, naçizane öneri olarak şunu sunabilirim. Gerçekten gelin, Instagram adresimde bunların katılımını da paylaşacağım. Çünkü Hüseyin Kış Hocam Hakan Çanta da aynı şekilde bir grup kurmuşlar ve 6-7 tane grupları var ve her biri 250'şer kişilik olduğunu düşünün. 1750-1800 tane öğretmenin aynı anda soru paylaştığını, bir şeyler paylaştığını düşünün. Öğrencileri tartışıyoruz, gerçekten başka şeyleri tartışıyoruz onlarla, hayatı tartışıyoruz ama tabii ki genel olarak eğitim ve eğitim sistemini tartışıyoruz. Buralardan, böyle gruplardan çok faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Dönelim bu matematik öğretmeniyle arkadaşımla, matematik öğretmeni arkadaşımla olan muhabbete tekrar dönmek istiyorum. Matematik öğretmenleri olarak şöyle bir dezavantajımız olmuş olabilir. Bizim üniversitede öğrendiğimizle öğrettiğimiz bazen gerçekten uyuşmuyor. Bazen değil, hatta çoğu zaman uyuşmuyor. Bu uyuşmamazlık öğrenciye de kötü bir şekilde yansıdığını gördüm. Burada tekrar öz eleştiri yapmak istersem, yaparsam yani, şöyle bir şey oluyor.
Problem öğretiyoruz 9. sınıfta ve sıkıntılı bir döneme denk geliyor problem konusu müfredatta. Birinci dönemden ikinci döneme tam geçişte problem konusuna başlanıyor 9. sınıfta ve problemin tanımını yapmadan doğru düzgün biz harala gürele sayı problemleri, kesir problemleri, faiz problemleri, yüzde problemleri şeklinde ki bazıları kaldırılıyor, bazıları çıkarılıyor, bir şeyler oluyor, o oluyor, bu oluyor ama işin özünü anlatamadığımızı fark ettim. O yüzden belki öğretmenlerimle böyle bir çalışma içerisindeyim şu anda. Öğretmenlerimi de katacağım. Zaten ben bu çalışma içerisindeyim. Öğrencilere problem çözebilme yetisi vermek ne demek? Problem çözmek ne demek? Gerçek hayat problemiyle gördüğünüz matematik problemi arasındaki fark ne demek? Bunları öğretmek gerekiyor. Yeni mesleğe başlayacak veya şu anda matematik öğretmenliği yapan yeni arkadaşlarım için söylüyorum. Şundan da artık biraz rahatsız olmuş bir öğretmen olarak söylüyorum. Bütün öğretmenlerde işte köy enstitüleri konuşuluyor, o konuşuluyor, işte bizden bir şey olsun, bizim eğitimimiz olsun, gelen bakanla birlikte gerçekten hani bununla ilgili çalışmalar da var. Ama hep başkasından lütfen beklemeyin. Önce siz değiştirmeye başlayın. Şahsım ve kendimi bunu övmek için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Bir sürü öğretmen arkadaşım var. Gerçekten cevherler ama o cesaret ya da o pat diye hani işin içine girme olayından hep kaçınıyorlar. Hep bir korku kültürü, hep bir öğrenilmiş çaresizlik var. Bundan çok müzdaribim. Sayın arkadaşlarım, sayın meslektaşlarım, lafım size. Lütfen korkmayın ve bazen bir şeyi değiştirmek istiyorsanız önce kendinizin değişmesi gerektiğini lütfen artık anlayın. Problem öğretmeye başlayabilirsiniz. Problem nasıl çözülür? Eğitmen eğitimi verdiğimiz okullarda şunu görüyorum. İşte slaytlar hazırlanıyor, bir şeylerin eğitimi veriliyor. Hepsi sırf olmuş olması için. İşte bilmem ne ruhlu öğrenci şöyledir, böyledir. Tanım var, uygulama veya gerçek yaşanmış bir hikaye örneği yok. Çünkü işin içinde olmayan ve sahada olmayan kişiler maalesef bu eğitimleri veriyor. Örnek veriyorum, bir öğretmen olurken ne yapılır? Gerçekten öğretmen olmak ne demektir? Akıllı öğrenci, yani uslu, hazır bulunuş dediğimiz, yani matematik öğretmeni veya fizik öğretmeni veya biyoloji öğretmeni hiç fark etmez. Sınıf öğretmeni dahi hazır bulunuş öğrenciye ders anlatmak çok kolaydır ama hazır bulunuş olmayan öğrenciyi nasıl hazır bulunuş hale getirilmesi gerektiğini sadece teoride anlatıyoruz ama pratikte birazcık eksik kalıyoruz. Burada rehberliğin, yönetimin ve öğretmenlerin gerçekten iyi çalışması gerekiyor. Kendini geliştirmeye ve bir şeyleri değiştirmek isteyen öğretmenlere gerçekten ihtiyacımız var. İhtiyacımız var derken belki burada yüksek bir yerden konuşuyor gibi olabilirim ama hayır, ben de bu ihtiyaçların içerisinde biriyim.
Bir bakanın buna ihtiyacı var. Gerçekten belki bizim ona destek olmamız gerekiyor. Onun bize değil de bizim ona destek olmamız gerekiyor. Bir şeyleri lütfen söyleyelim, çekinmeyelim. Kimse bizi bunlarla ilgili yargılamaz. Evet, şimdiye kadar ülkemizde yargılamayla ilgili sıkıntılar yaşamış olabiliriz ama bizim de yargılanacağımız anlamına gelmez. Lütfen bu konuda biraz daha cesur olun. Gerçekten cesur olun. Yani düşüncelerinizi saklamayın. Ha, ben kendi adıma konuşayım. Düşüncelerimi saklamadım, bir yere varabildim mi? Çok da varamadım ama bununla ilgili de vazgeçmiş de değilim. Söylemekten çekinmeyeceğim ve hep söylemeye de devam edeceğim. Lütfen sevgili meslektaşlarım ve meslektaşım olacak kişiler, hala üniversite öğrencisi olanlar, hatta dahi öğrenciler. Lütfen kendi düşüncelerinizi söylemekten çekinmeyin. Bu bir eğitim sistemini eğer 2023 vizyonunu oluşturmak istiyor isek gerçekten bizim de elimizi taşın altına koymamız